Sevgili Ege Üniversitesi Televizyonu izleyicilerimiz merhaba. Sunucunuz ben Doçent Doktor Pelin Piştav Akmeşe. Engelsiz Hayat programı ile sizlerle beraberiz. Bugün programımızda üstün yeteneği ele alacağız. Engelsiz Ege Birimi olarak yürüttüğümüz programımızda konuğumuz Doktor Öğretim Üyesi Esra Denizci Kanlı. Kendisi Özel Eğitim Uygulama Araştırma Merkezi Müdür Yardımcısı ve aynı zamanda Özel Eğitim Bölümü Öğretim Üyesi. Hoş geldiniz Sayın Kanlı.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Hoş bulduk. Davetiniz için teşekkür ediyorum.
Dilerseniz Sayın Kanlı, öncelikle izleyicilerimizin sizi tanıyabilmesi için çalışmalarınızdan söz edebiliriz.
Hay hay, memnuniyetle. Önce kısaca bir kendimi anlatayım. Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Orada fen bilgisi öğretmenliğinden mezun oldum. Onun sonrasında yüksek lisans ve doktoramı İstanbul Üniversitesi'nde yaptım. Her iki dereceyi de özel yetenekler eğitimi alanında aldım. Onun sonrasında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da yaklaşık olarak 14 yıl çalıştım. Bu sene itibariyle de yaklaşık herhalde bir 2,5-3 ay oldu Ege Üniversitesi bünyesine dahil oldum. Özel eğitim bölümünün öğretim üyelerinden bir tanesiyim. Çalışma alanım dediğim gibi özel yetenekliler. Özellikle de özel yetenekli üstün zekalı çocuklarda fen matematik öğretimi, program farklılaştırma ve yaratıcılık gibi alanlarda çalışıyorum.
Çok güzel. Kendinizi tanıtırken kullandığınız kavramlar gerçekten çok dikkat çekici.
Evet.
Peki o zaman özel yetenekli çocuk kimdir ve ne zaman nasıl tanımlanırız?
Şimdi bu soru aslında zor bir soru. Çünkü şöyle bir bağlamımız da var sorunun içerisinde. Özel yetenek dediğimiz şeyin kapsamı çok geniş ve uzun yıllardır da üzerinde tartıştığımız bir bağlamı var. Fakat en genel tanımıyla, hani bu tanımın içerisinde birazcık da bizim şu an itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın benimsemiş olduğu tanım üzerinden gidecek olursak diyebiliriz ki belli bir özel akademik alanda veya genel zihinsel yetenekte yahut sanat, spor gibi alanlarda akranlarından üstün performans gösteren birey bizim için özel yetenekli çocuk. Burada genelde şöyle yanlış anlaşılmalarımız olabiliyor. Bir özel yetenek algısı hemen zeka ile eşleşiyor ya da sanki sadece üstün zeka kavramı tek bir bileşenmiş gibi algılanabiliyor. Fakat tanımın genelinde de söylediğim gibi özel akademik beceriler de özel yetenek olabilir. Yani bir kişi matematik alanında, satranç alanında gibi farklı farklı bizim alanlar dediğimiz, domainler dediğimiz kısımlarda üstün performans gösteriyor olabilir. O üstün performansı da neye bakarak karar veriyoruz? Akranın gelişim sürecine göre veriyoruz. Eğer akranın çok ilerisindeyse bu birey, o zaman bu alanda üstün yeteneklidir ya da özel yeteneklidir diyebiliriz. Aynı şeyler sanat ya da spor gibi alanlar içerisinde geçerli.
Ne zaman tanılamamız lazım diye baktığımızda ise aslında şunu görüyoruz. Ne kadar erken o kadar iyi. Hani her zaman her tanılama sürecinde söylediğimizde aynı şeyleri hep söylüyoruz, aynı şeyleri tekrar ediyoruz ama üstün yetenekte biraz şöyle bir sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bunu ifade etmem lazım. Okul öncesi çağlardaki tanılamada biraz ihtilaflı durumlarımız var. Çünkü mevcut araçların büyük bir çoğunluğu, özellikle psikometrik araçların büyük bir çoğunluğu okul öncesi grubu için geliştirilmiş değiller. Yahut okul öncesi grubu için geliştirilmiş olan grupların hassasiyeti yeterli değil. O yüzden evet, okul öncesinde de tabii ki erken çocukluk döneminde de tanılama yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Ama mevcut durumda bizim ülkemiz için tanılama ağırlıklı olarak ilkokul çağında başlıyor diyebilirim. Genelde anaokulundayken çocuğun farkına varılıyor. Ekseriyetle durumumuz bu. Yahut anaokulunda farkına varılmadıysa bile birinci sınıfta, ikinci sınıfta çocuk muhakkak farklı gelişim özellikleri gösterdiği için ya ailesi tarafından ya öğretmeni tarafından fark ediliyor ve tarama sürecine yönlendiriliyor.
Peki bu üstün yetenekli çocuklarımızın tanılanmasında ne tip sorunlar ya da sınırlılıklarla karşılaşılıyor?
Evet, burada şimdi biraz evvel söylediğimiz aslında araçlarla ilgili ilk karşılaştığımız sıkıntı. Çünkü araçlar temel itibariyle aslında bizim için şeyi kapsıyorlar. Tarihsel olarak gelişime baktığımızda, üstün zeka kavramının gelişimine baktığımızda doğrudan zeka kuramlarıyla bağıntılı. Yani önce zeka kuramları, zekayı nasıl inceleyeceğiz, araştıracağız, nasıl tanımlayacağızdan başlıyor. Akabinde üstün zeka kuramları gelişiyor. Zeka kuramlarının genel yapılanmasında da 1900'lerin başından itibaren hep bu zeka katsayısı dediğimiz amiyane tabirle bilinen IQ puanı ve IQ skoru baz alınıyor. Fakat geçen yıllar içerisinde, yani biz 20. yüzyıla, 21. yüzyıla doğru geldiğimizde yıllar bu yani takribi son 60 yılı söyleyebilirim bununla alakalı. Burada bir değişim söz konusu. Artık zekayı sadece IQ skorları üzerinden değerlendirmememiz lazım. IQ veya işte genel G faktörü dediğimiz yapı bir bileşen. Ama bunun altında çok daha farklı bileşenler de var ve özel yetenek alanlarının da bir şekilde tespit ediliyor olması gerektiğini düşünüyoruz. Kuramlar da bu bağlamda değişim gösterdiler zaten. Yani artık hani özel yetenek kuramlarına baktığımızda sadece bir IQ skoru üzerinden gitmiyoruz. Hiçbir şekilde tanımlamamızı da, tanımlarımızı da böyle yapmıyoruz. Fakat bütün bunları söylerken yani çok geniş tanımlarımız var. Kuramlarımızı değiştirdik. Eğitsel yöntemlerimiz bununla uyumlu olmalı diyoruz vesaire. Ama iş tanılamaya geldiğinde dönüp dolaşıp yine zeka testi yapıyoruz sadece. Hani söylemlerimizle eylemlerimiz arasında sanki bir tutarsızlık var gibi. Bunun aşılması icap ediyor. Şu an itibariyle de Türkiye'de ağırlıkla zeka testi temelli bir tanılama söz konusu. Sadece zeka testi temelli, hani bu noktada sadece zeka testlerini kullanarak tanılama yaptığımızda şöyle bir handikapla karşılaşma olasılığımız var. Zeka testlerinin tanımladığı ifadeyle zekayı ölçmek zorundasınız. Yani o testin, o kuramın bağlamı neyse onun üzerinden bir ölçüm gerçekleştiriyorsunuz. Bu bir sınırlılık. İkinci sınırlılık, farklı gelişim alanlarını görme ihtimaliniz yok. Hani şimdi ölçme değerlendirmenin bir sürü alt bileşeni var. Bunlara şu an belki çok detaylı değinmek çok zaman alacak. O yüzden oralara girmeyeceğim ama Testin kendi yapılanmasında var olan sınırlılık çocuğu bütünsel değerlendirme noktasında bir engel teşkil ediyor. Hani bizim için bir limitasyon oluşturuyor, bir sınırlılık oluşturuyor diyebilirim. Ha, burada şu da yanlış anlaşılmasın, zeka testleri kullanılmasın gibi bir argüman, böyle bir sav ortaya koymuyoruz elbette. Ama zeka testleri bir bataryanın parçası olsun.
Evet.
Ve çocuğu daha bütünsel değerlendirebilelim diyoruz. O yüzden birazcık daha bu istikamette eğer ilerlersek bu sınırlılığı aşma ihtimalimiz var. Tabii zeka testlerinin getirdiği bir başka sınırlılığı da şöyle özetlememiz mümkün bence. Farklı ülkelerde yapılan çalışmaların sonuçlarından bahsetmek durumundayım. Türkiye'de bu doğrultuda bir çalışma yapılmadı. Böyle bir yayın şu an itibariyle yok ama birçok ülkede tekrar ettiği için bizim ülkemizde de çok farklı bir sonuçla karşılaşacağımızı düşünmüyoruz. Dezavantajlı grupların zeka testlerindeki performansı düşük. O yüzden dezavantajlı bir gruba aitse eğer çocuk, böyle bir ailede, böyle bir çevrede vesairede büyüyorsa sadece zeka testleriyle yapılan bir tanımlamada üstün olarak ayırt edilmesi biraz risk oluşturuyor. Yani çocuğu kaçırma ihtimalimiz var.
Evet. Dezavantajlı grubu birazcık açabilir miyiz burada?
Tabii ki, tabii ki açabiliriz. Neler olabilir dezavantajlı gruplar? Yani bizim özel yetenek bağlamında baktığımız noktalarda mesela bu çocuk iki kere farklı olabilir.
Hı hı, çok ilginç.
İki kere farklı bir çocuk, evet, yani hem özel yetenekli bir çocuk olabilir hem öğrenme güçlüğü olabilir.
Evet, iki kere farklı. Hı hı.
Hem özel yetenekli olabilir hem hiperaktivitesi olabilir gibi gibi. Farklı farklı özellikleri bir arada bulundurduğunda mesela iki kere farklı olan bir çocuğun sadece bir zeka testiyle bazen yakalanması mümkün olmayabiliyor. Bunu bir çeşit terazi gibi ben hep anlatırım. Hani bir taraf kesenin bir tarafı, kefenin bir tarafı yukarı çıkarken öbür tarafı aşağı indiriyor gibi. Ve çocuk o balansı, o dengeyi bulmakta zorlanıyor. O yüzden standart psikometrik testlerde de bazen bu çocuğu yakalayamayabiliyoruz. Bu ihtimallerden biri. Bir başkası ne olabilir? Çift dilli çocuklar.
Evet.
Farklı bir ana dil konuşan çocuklar vesaire. Bu çünkü zeka testlerinde çok önemli bir faktör. Bütün zeka testlerinin bir verbal, bir sözel bileşeni vardır. Ve o verbal sözel bileşen muhakkak ki ana dil yetkinliği üzerinden devam eder. Siz örnek veriyorum, biz şimdi Türkçe'de kullandığımız yapı, eğer ki çocuk Türkçe'ye çok yeterli derecede vakıf değilse, farklı bir ana dil noktasındaysa ya da çift dilli bir çocuksa o zaman mesela yine zeka testindeki performansının düşük olacağını bekleriz. Bir başka risk grubu, dezavantajlı grup, eğitsel imkanlarla erken çocukluk döneminde yeterince karşılaşmamış olması. Şimdi şöyle düşünelim yine. Diyelim ki bir testin içerisindeki performans alanlarındaki bir takım sorular var. Yani bazen şöyle bir benzeşim kurmaya çalışayım size. Hiç puzzle oynamamış, yapboz hiç yapmamış, hiç üç boyutlu materyallerle çalışmamış bir çocuğun mesela böyle bir görevde bütün bunları çocukluk döneminde defalarca yapmış bir çocuk kadar başarılı olmasını bekleyemiyorsunuz. Son dönemlerde özellikle pandeminin de etkisiyle beraber bir de şöyle bir durumumuz var. Belli tarama testleri grup taramalarda veya zeka uygulamaları için yapılan grup tarama testlerinde online yapılmaya da başlandı. Veyahut bireysel olsa bile tablet üzerinden uygulanmaya başlandı. Burada tabii her ne kadar muhakkak o tabletler verildikten sonra bir alışma evresi, öyle bir süre tanınıyor çocuğa vesaire ama daha sınırlı. Aynı şekilde yine hiç hayatında eline tablet almamış bir çocuk bu ilk taramada sıkıntı yaşayabiliyor kaçınılmaz olarak.
Çok zor. Evet.
Hani bunlar genel olarak dezavantaj oluşturabilen yapılar oluyorlar.
Dezavantajları. Evet, testlerin sınırlılıkları var. Dezavantajlı grubun getirdiği ekstra bir sınırlılık var. Aslında çok zor bir nokta.
Evet. Evet.
Peki hani bu sınırlılıklar dışında çocukların üstün yetenekli ya da özel yetenek dediğimiz grubun özellikleri nelerdir? Şimdi çocuğu düşündüğümüzde bir aile ortamı var, sınıf ortamına girdiğinde bir akran grubu var, bir öğretmeni var. Bu çocuklar o sosyal çevrede neler yaşıyorlar, ne tip sınırlılıklarla karşılaşıyorlar?
Evet.
Aslında bu önemli bir nokta.
Çok, çok önemli bir nokta. Çünkü zaten aslında özellikleri bağlamında tanıdan sonra her şey özellikleriyle bağıntılı olarak bütün o eğitim destek sistemlerinin kurgulanması özelliklerle ilintili. Özellikleri de genel olarak aslında bilişsel özellikler, sosyal özellikler gibi birazcık daha odaklanarak incelemek daha faydalı oluyor. Burada birçok kişinin ilk gözlemi hep bilişsel özellikler üzerinden gidiyor. Çünkü çocuk kendini en fazla o bilişsel yetenekleri ve becerileri üzerinden gösteriyor.
Gösteriyor.
Ama aynı zamanda ciddi bir sosyal duygusal gelişim farklılığı da var özel yetenekli çocuğun. Önce şey kelimesine bir değinmek isterim burada. O bilişsel ve sosyal duygusal bağlamdan bahsettiğimizde bir asenkronize gelişim var. Ne demek asenkronize? Eş zamanlı olmayan demek.
Ne demek eş zamanlı olmayan, değil mi?
Derken <laughs> aynen öyle.
<laughs> Evet.
Ne demek eş zamanlı olmayan? Şöyle ki zaten biz bir çocuğa tanı verdiğimizde en düz mantıkta bu şu demektir. Bu çocuk akranlarından en az 2 yıl ileride.
Evet.
Yani bir gelişimsel yaş olarak baktığınızda 7 yaşındaki bir çocuğa siz tanı veriyorsanız diyorsunuz ki bilişsel olarak evet en az 9 yaş civarında performans gösteriyor.
Bilişsel gelişimi, evet.
Fakat o 9 yaş civarında performans gösteren birey sosyal duygusal olarak çoğunlukla hala 7 yaşta.
7 yaşta.
El becerisi olarak 7 yaşta. Genel olarak psikomotor yeteneklerde 7 yaşta. Bu noktada mesela çocuk şunu yaşayabiliyor. Kendi zihninde bir tasavvuru var. Siz ona bir görev veriyorsunuz ya da bir şey hayal ediyor ve bunu yapmak istiyor mesela. Fakat kendi düşündüğü şey çok detaylı, çok ayrıntılı ve bunu gerçekten zihinsel olarak örgütleyebiliyor. O kısmında bir sorunumuz yok. Ama bu ellerle onu yapmak
Olmayınca, evet, olmayınca
olmayabiliyor ve o olmadığında çocuk çok ciddi bir hayal kırıklığına uğruyor. Yetersizlik duygusu geliştirebiliyor. Mesela bu çocuğun bizatihi kendi özelliklerinden dolayı kendi içinde yaşayabildiği sıkıntı. Hani düşündüklerimle yapabildiklerim arasındaki uyuşmama durumu.
uyuşmuyor. Evet.
Bir başka bağlamda mesela şimdi hani genel bilişsel özelliklerine baktığımızda şu listeleri her yerde görürsünüz. Deriz ki özel yetenekli çocuk meraklıdır, hızlı öğrenir, çok güçlü belleği vardır. Ortalama olarak şöyle hesaplamalarımız var. Hani genel olarak bunu söylememiz mümkün. Öğrenme hızı Normal gelişim gösteren grubun 5 katına kadar çıkabiliyor.
Evet, oldukça yüksek.
Hatırlama kapasitesi çok yüksek, bellek kapasitesi, işleyen bellek kapasitesi oldukça yüksek vesaire. Farklı konulara ilgi duyma çok erken yaşlardan itibaren gelişiyor. O yüzden özel ilgi alanlarında çok detaylı bilgi sahibi olabiliyorlar. Bütün bu beceriler hani çok kaliteli, seviye üstü, yaş üstü soruları çok erken sormaya başlayabiliyorlar. Bu sorular tabii sadece bilişsel de olmayabiliyor bir noktadan sonra. Hani mesela özellikle erken dönemler için baktığımızda başkaları için karmaşa oluşturabilecek veya bazen ebeveyni, öğretmeni endişeye düşüren sorularla da karşılaşıyorsunuz.
Zorlayabilecek, evet.
Hem zorlayan hem endişelendiren. Yani mesela karşınızdaki 6 yaşındaki çocuk size ölüm fikriyle alakalı detaylı sorular sorup bununla alakalı hani bir düşünme sürecinin içerisinde olduğunu gösterdiğinde anne baba kaçınılmaz olarak kaygılanıyor.
Kaygılanıyordu bir <laughs>
Hani diyor bu 6 yaşında bir çocuğun düşünmemesi gereken bir şey.
Evet.
Veya işte dünyada olan bitenle alakalı işte küresel ısınmadan tutun da işte nesli tükenen hayvanlara, bunlarla ilgili aşırı duyarlılıklar geliştirebiliyor. Bütün bunlar çocuğun hem bilişsel hem duygusal özelliklerinin aslında birleşimi neticesinde ortaya çıkıyor. Artı değerler gibi hep bu söylediklerimiz, fakat belli özelliklerin onlar için zorlayıcı olan tarafları da var. Şimdi mesela o biraz evvel konuştuğumuz işte farklı şeyler yapmak istiyor ama bazen beceriler yetmiyor bunun için kısmında belli durumlarda mükemmeliyetçilikler mesela ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Hani her zaman kendisinden en mükemmeli, en iyisi olması gerektiği gibi bir düşünce. Şimdi mükemmeliyetçiliği birazcık bir sayı doğrusu gibi düşünmemiz lazım. Hani yekten kötü bir özellik değil ama yekten iyi bir özellik de değil.
Fazlası.
<laughs> Evet, hani artıdan eksiye, negatiften pozitife değişimler yaşadığımız bir bağlam. Burada elbette ki biz mesela pozitif mükemmeliyetçilik, sağlıklı mükemmeliyetçilik dediğimiz şey ne? Yapabileceğimin en iyisini yapayım, kendi potansiyelimi olabildiğince açığa çıkartmaya çalışayım. Hani performansımı, potansiyelimi performansa dönüştüreyim. Fakat eğer ben tutup hani yaptığım her şeyi çok eleştiriyorum, her şey mükemmel olmalı, orada hata, burada hata kısmına geliyorsam veya kendimle ilgili beklentilerim çok yüksekse bu benim için,
Vazgeçiyorsam yapmamak, değil mi?
evet, vazgeçiyorsam bir noktadan sonra, çünkü o kendimle ilgili beklentilerim çok yüksekse zaten onu karşılayamıyorum.
Evet. Sam.
Evet. Gerçekçi değil bu beklenti. Bu noktada bazen şunu yaşayabiliyor özel yetenekli çocuk. Eğer en mükemmel şekilde olmayacaksa o zaman hiç olmasın.
Ay, evet, o da en tehlikeli.
Evet, başarısız olma riskim varsa bu yola hiç çıkmayayım diyebiliyor. Mesela o riski almaktansa bir başkasının onu yetersiz, başarısız vesaire değerlendirilmesi riskini almaktansa hiçbir şekilde risk almamayı, tamamen kendini soyutlamayı, herhangi bir yeni göreve dahil olmamayı tamamen tercih edebiliyor. Mesela yeni öğrenme deneyimlerine dahil olmuyor, farklı projelerde yer almıyor vesaire. Ve bu zaten çocuğun gelişimi için çok sıkıntılı. Bu çocuğun kendi içerisinde yaşadığı ama bir de mükemmeliyetçilik genel olarak şunu söylememiz mümkün. Aile ve sosyal çevre beklentileriyle şekillendirilen de bir şey.
Eğer ki anne baba, öğretmenler vesaire çocuğun kendi sosyal çevresinde bulunan bireyler özellikle tanı alındıktan sonra çocukla ilgili beklentilerini yükseltiyorlarsa burada yine sıkıntılar yaşıyoruz. Yahut şunu söylüyor olmamız lazım. Ne kadar yüksek beklentilerimiz olmalı? Yüksek. Ama nasıl? Gerçekçi. Yani hep gerçekçi beklentileri çocuğa aktarmak lazım. Mükemmel olmasını beklememek lazım. O dengeyi kurmamız icap ediyor.
Evet. O zaman diyebilir miyiz? Özel yetenekli tanılanmış her çocuğun akademik olarak başarılı olmasını beklememiz doğru değil. Evet, bunu görüyoruz burada.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Evet.
Peki özel yetenekli çocuğun eğitimi için yapılması gereken temel uyarlamaları çok kısaca bize söyleyebilir misiniz?
Tabii ki. Temel uyarlamalar noktasında baktığımızda aslında tanı alındıktan sonra bir profil analizi yapılması lazım. Yani şunu bilmemiz gerekiyor. Üstün yetenekli dediğimiz bütün çocuklar da birbirinin aynısı değil. O yüzden homojen bir gruptan bahsetmiyoruz. Yani o yüzden verilen eğitim standart da olmamalı. Herkesin, her özel yetenekli bireyin farklı ihtiyaçları var. O profil analizi yapıldıktan sonra temelde 3 tane yöntem aslında kullanıyoruz. Farklılaştırma, zenginleştirme, hızlandırma. Hani pek çok program modelimiz de var ama ağırlıkla bu mantalitenin işlediği, bu kuralların işlediği sistemler var bunların içerisinde. Farklılaştırma dediğimiz şey nedir? Mutlaka özel yetenekli çocuğun eğitsel programı farklılaştırılmalıdır deriz. Ne demek o farklılaştırılma? Bir eğitim programının temel boyutları vardır. İçerik, süreç, ürün ve çevre olmak üzere. İçerik çocuğa ne öğrettiğinizdir. Süreç bunu nasıl öğrettiğinizdir. Ürün bu öğrenmenin sonucunda ne ortaya çıktığıdır ve onu çevrede hangi ortamda öğrettiğinizdir. Bütün bunlarda farklılaştırmalar yapılması gerekir. İçerik ve süre.
Çok uzmanlık ister bu iş.
Kesinlikle. O yüzden muhakkak öğretmen eğitimlerinin yapılması icap ediyor.
Evet. <laughs> Evet.
Yani özel yetenekle çalışan, öyle bir öğrencisi olan bir öğretmenin muhakkak konuyla alakalı bir eğitimden geçmesi, desteklenmesi kesinlikle gerekiyor ki öğretmen de nasıl bir yolda gideceğini bilsin.
Çok kolay değil. Evet.
Şimdi içeriği farklılaştırırken mesela diyelim ki veya süreçte zenginleştirme yapacak. Ne yapması lazım zenginleştirmede? Farklı yöntem teknikleri kullanarak derinlemesine öğrenme imkanları sunması lazım. Mevcut müfredatların içerisinde olmayan öğrenme deneyimleri sunması lazım. Farklı stratejiler kullanması lazım. Üst düzey düşünme becerilerini, yaratıcı düşünme gibi, problem çözme gibi, stratejik düşünme gibi, eleştirel düşünme gibi üst düzey düşünme becerilerini sisteme dahil ediyor olması lazım. Yahut mesela diyelim ki bir birey var karşınızda. Hani hep erken dönemden başladık, oradan devam ettireyim örneğimi. Birinci sınıfa başlıyor ve öğretmen temel ilk 2-3 haftalık gözleminden sonra fark ediyor ki çocuk rahatlıkla okuyor, yazıyor, akıcı bir okumaya sahip vesaire. Ki daha öncesinde aslında bunların tespit edilmesi lazım ama bu aşamada bile eğer bu temel beceriler tamamen gelişmişse mesela belki hızlandırmayı düşünmemiz lazım.
Evet.
Belli durumlarda hızlandırma sınıf atlatma.
Hani bir üst sınıfa geçirme gibi. Belli durumlarda hızlandırma, mesela daha ileri sınıflara baktığınızda sürekli çocuğu bir üst sınıfa geçiremezsiniz. Sistem böyle ilerlemiyor. Ama bazen şununla da karşılaşıyorsunuz. Mesela karşınızda bir çocuk var. Fen de çok iyi, fen bilimlerinde çok iyi. Ama aynı yeterliliği dil bilimlerinde göstermiyor.
Yok. Evet.
Aynı ilgiye de sahip değil orada. Ama o zaman ben mesela ne yapabilmeliyim? Çocuğu fen bilimlerinde üst sınıfa gönderebilmeliyim. Yahut mevcut müfredatını daraltmalıyım. Üst kazanımlar müdahil edebilmeliyim programına. Bu şekilde hızlandırma yapabilmeliyim. Alanda tanımlanan 20'den fazla hızlandırma çeşidi var. Biz Türkiye'de 3 tanesini ancak kullanıyoruz.
Çok işimiz var.
Çok işimiz var. Çok fazla yasal düzenlemeye ihtiyacımız var. Eğitimlere ihtiyacımız var. Ama alan hızlı ilerliyor. Bilim sanat merkezleri hızlı gelişiyor.
Çok güzel.
O yüzden daha iyi şeyler yapacağımızı ümit ediyoruz.
<laughs> Çok güzel şeyler. Sevgili izleyicilerimiz, bugün üstün yetenek konusunu ele aldık. Konuğumuz özellikle tanılanma sürecinde, çocukların eğitim programında ve kendi içlerinde ve sosyal ortamlarında yaşadığı çok önemli noktalara vurgu yaptı. Zamanımızın sonuna geldik. Doktor öğretim üyesi Esra Kanlı Denizci'ye bizlerle güzel, değerli bilgilerini paylaştığı için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Son bir cümle alabilir miyiz Sayın Kanlı?
Tabii ki. Şöyle söyleyelim, aslında özel yeteneği artık hepimizin biraz daha normalleştirmesi lazım ve üzerinde daha çok çalışıyor olmamız lazım. Özel eğitim bünyesinde özel yeteneğin artık okullara daha fazla giriyor olması lazım. En çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerden bir tanesi bu. Çünkü çocukları sürekli hani tanıladıktan sonra belli bir özel eğitim merkezine almak gibi bir durum söz konusu değil. Var oldukları yerde onlara değebiliyor olmamız lazım. Onların eğitsel imkanlarını ve ihtiyaçlarını o anlamda karşılıyor olmamız lazım. O yüzden birazcık daha çerçevemizi genişletmemiz gerekiyor. Öğretmenlerimizin desteğine ihtiyacımız var. Kesinlikle bunu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, üstün yetenek konusunu ele aldığımız programımızın sonuna geldik. Ben sunucunuz Doçent Doktor Pelin Piştav Akmeşe. Ekranları başında bizlerle olduğunuz ve bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda tekrar bir arada olmak dileğiyle esen kalın.